Hüseyin Cahit Yalçın 1874-1957. Mülkiye'de okurken bir takım cinayet romanları çevirerek edebiyat yaşamına başlamıştır. 1896'da Servet-i Fünun topluluğuna katılmış, Servet-i Fünun dergisinde öyküler, fıkralar, makaleler ile bir roman, bir yandan da değişik gazetelerde yeni edebiyatı savunan makaleler yayımlamıştır. Realist bir görüşle bir takım gözlemlere dayanarak oluşturduğu Hayal İçinde ve Nadide adlı romanları ile tanınmıştır. Öykülerinde daha çok zengin ailelerin yaşamlarını anlatmış, betimleme ve ruh çözümlemesine fazlaca yer vermiştir. Dili oldukça sade, anlatımı özenti ve süsten uzaktır. Özellikle yeni edebiyatı ve Doğu kültürüne karşı Batı kültürünü savunan makaleleriyle tanınmıştır. Fransızcadan çevirerek yayımladığı Edebiyat ve Hukuk adlı makalesi 2. Abdülhamit yönetimi tarafından kışkırtıcı bulunmuş, bu durum Servet-i Fünun dergisinin kapatılmasına yol açmış, dergi kapatılınca da topluluk dağılmak zorunda kalmıştır. Servet-i Fünun'un savunucusu olarak yazdığı eleştirilerini ve makalelerini Kavgalarım adlı eserinde yayımlamıştır. Mütareke devrinde İstanbul işgal edilince İngilizler tarafından tutuklanarak Malta'ya sürülmüş, orada tarih, toplum bilim, eğitim üzerine yazılar yazmış, bazı bilimsel eserleri çevirmiş, bunları sonradan Oğlumun Kütüphanesi başlığı altında bastırmıştır. Mütareke devrinde İstanbul işgal edilince İngilizler tarafından tutuklanarak Malta'ya sürülmüş, orada tarih, toplum bilim, eğitim üzerine yazılmış bazı bilimsel eserleri çevirmiş, bunları sonradan Oğlumun Kütüphanesi başlığı altında bastırmıştır. Eserleri, romanları Nadide, Hayal İçinde, öyküleri Hayat-ı Muhayyel, Hayat-ı Hakikiye sahneleri Niçin Aldatırlarmış? Anıları, Edebi Hatıralar, Malta Adası'nda Meşrutiyet Hatıraları, Eleştiri Makale Kavgalarım.